Bedenimden daha büyük bir yalan söylemedim sana inan. Bütün hepsi yalan olsa bile ne fark eder bunca sevgide. Son bir defa dön bak ve söyle. Nerelere gideyim sen yanımda olmayınca? Gecelerim zor oluyor, sabahlarımda sen olmayınca. Ah olaydın, yar olaydın, öpüp de sarsaydın. Ah olaydın, yar olaydın. Ya gel, videoyu çekiyorum.
Sus gerizekalı. Ben sana kalk dedim, soğan hazırla, değil mi?
Ya anne ya.